Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün büyük ablamla birlikte vakit geçirmeye karar verdik. İhtiyacımız olan birkaç bir şey vardı. Onları falan alacağız. Belki tatlı krizimiz tutar ve bir şeyler yeriz. Hepsini zaten çekeceğim. Yani bugünkü video biraz daha vlog gibi olacak. O zaman iyi seyirler. Eve geldim. Şu perdeleri biraz bir açayım. Of, bu arada aşırı aşırı sıcaktı hava. Çok sıcaktı yani, çok sıcakladım. Ee, şimdi böyle aldığım şeyleri biraz göstermeyi düşünüyorum. Öyle. Giderken sandalet almak istediğimi söylemiştim. Ama tabii ki yaşadığım yer miniş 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 bir yer olduğu için istediğim tarzda bir sandaleti maalesef ki bulamadım. Ee, ama yine de ihtiyacım olan şeylerin bir kısmını aldım. Şimdi onları göstereceğim ama önce telefonu bir yere sabitleyeyim. Sonra göstereyim. Bu arada konudan alakasız puzzle yapmaya başladım. Normalde bu işte evde ne yapıyorum ya da işte sınava çıkana kadar ne gibi aktiviteler yapıyorum, bununla alakalı bir tane işte video çekmeyi düşünüyordum ama ondan önce böyle göstereyim. İşte başladım. Hatta yaraladım belki de. Şuralarda da böyle bir şeyler buldum. Ailemde her ne kadar kimse puzzle yapmayı sevmese de ben bayılıyorum. Odamda ışık aşırı kötü olduğu için salona geldim. Umarım şu an net bir şekilde görüyorsunuzdur. Aldıklarımı göstermeden önce başka bir aldığımı göstereceğim. Bu sabunlar. Bunlar yeni geldi. Kargosunu da hatta az önce açtım. Şimdi bunlar önce ne işe yarıyor onları söyleyeyim. Biri katran bir şeysi, biri e, aloe vera aromalı bir sabun sanırım. Benim egzama rahatsızlığım var ve bu çok çirkin, kötü bir rahatsızlık. E, şu an tedavisini görüyorum ama onun dışında da cildime işte bakım sürecinde ne kullanabilirim falan diye bir arayıştaydım. Sonra benim yaşımda birinin bu sabunları kullandığını gördüm ve bayağı öneriyordu. Teki aloe veralı olan sanırım. Tam bilmiyorum, bu iki tarafa yazacağım bunları.
Biri egzamaya iyi geliyormuş. Ee, diğeri de bu işte sivilcelendikten sonraki lekelere ya da işte sivilcelere falan iyi geldiğini duydum. Bu arada kutuları çok sallıyorum. Ee, benim de bu sınav sürecinde aşırı fazla sivilcelendiğim için artık yani o zamanlar vakit vaktim olmuyordu. Hani cilt bakımı yapayım işte ya da sivilcelerim kurusun falan hani uğraşayım diye vakit vaktim olmuyordu. Şimdi sınav bittiği için tamamen böyle boş bir süreçte olduğum için bir bakım rutini oluşturmak istiyorum kendime. Bununla alakalı da video çekmek istiyorum. Umarım bu gerçekleşir. Onun dışında daha böyle farklı işte cilt bakım ürünlerim falan da var ama bunları da yine bir şans vermek istedim. Hani kullanacağım. Kullandıktan sonra da ne bileyim cilt bakım rutinim videosu çekersem eğer onda falan hani beğenip beğenmediğimi söylerim. Bunları açtıktan sonra göstereceğim. Şu an açıp vakit kaybetmeyeyim. Bunları açmaya önce şimdi fırsat buluyorum. Önce aloe veralı olanı açtım. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi diğerini açıp göstereceğim. Şimdi diğerini açıyoruz. Bu da ardıç katranlı sabunuymuş. Bu bayağı koyu renkte. Şimdi şu an ne işe yaradıklarını tam olarak hatırlamıyorum. O yüzden yazacağım buralara. Bu şekilde sabunlarımı da açtım. Umarım işe yararlar. Sonra iki tane şöyle küçük güneş kremi aldık. Yarın ablamla birlikte denize gitmeyi düşünüyoruz. Bu sezonun ilk denizi sanırım. Evet, ilk denizi. Yarın yanmamak adına böyle bir güneş kremi aldık. Teki düştü. Şimdi göstereceğim şey benim aşırı hoşuma gitti. Bu aldığım bir şey değil. Yani bir kısmını aldım da. Ee, onu balkonda göstereceğim. Rengi falan da güzel bir şekilde gözüksün. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Burada konuşmayı unuttuğumu videoyu editlerken fark ettim. Size annemin yaptığı el örmesi asılı çantayı gösteriyorum. İnternette gereksiz yüksek fiyatlarda satılıyordu. Ben de anneme yaptırdım. Oldukça şık ve kullanışlı oldu. Hatta düşündüğümden bile güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Videoyu burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, beni de sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.